Bebeklerin yaşama haklarını ellerinden alan, aileleri yavrularından koparan kırk yedi kişi. Şeytanın aklına gelmeyecek organizasyonlarla yürüttüler korkunç planlarını. Tek gayeleri paraydı. Hep daha çok para. Yaptıkları ne canların göz kırpmadan emanet edildiği o kutsal mesleğin adına yakıştı ne de insanlığa sığdı. Onların kirli amaçları dokuzu yeni doğan, biri bir yaşında on bebeğin ölümüne neden oldu. Bu rakam sadece resmi olandı. Belki çok daha fazlası vardı. Bunları yapanlar arasında doktor da vardı, hemşire de. Adları Yenidoğan Çetesi olarak geçmeye başladı. Çünkü hedeflerinde bebekler vardı. Hasta bebekleri ağlarına düşürüyor, onların ölümlerinden para kazanıyorlardı. Çeteyi yöneten iki kişiydi. Hastane sahibi bir doktor ve çalışanı. yüz on iki acil servisinden bir ambulans şoförü, sevkleri yapan kişi ve şehir dışı sevklerini yapan sorumluyla organize hareket ediyorlardı. Hastanelerdeki yoğunluktan ötürü başka sağlık kuruluşlarına gönderilen bebeklerin tespitini ise İstanbul Esenyurt Belediye Başkanlığı Sağlık Hizmetleri Biriminin eski çalışanı R K yürütüyordu. Yoğun bakıma düşen bebeklerin kendi hastanelerine ve anlaşmalı oldukları hastanelere sevk edilmesini sağlıyorlardı. Yaptıkları kan dondurucuydu. Ağır hasta bebekleri yeterli fiziki şartları olmamasına rağmen sıradan yoğun bakım ünitelerine yatırıyorlardı. Ya da bebekler iyileştiği halde ailelerine yanlış bilgi vererek hastanede tutulmalarını sağlıyorlardı. Bu sayede maddi kazançlarını üç dört kat arttırıyorlardı. Ancak iyileşen ve sağlık koşulları son derece hassas tutulması gereken bebekler yoğun bakım ortamında enfeksiyon kaparak hayatını kaybediyordu. Kalbi duran bebeklere adrenalin vermiyor, oksijene bağlı bebeklerin tüplerini çekiyorlardı. Ölüm sebepleri ise bizzat kendileri tarafından örtbas ediliyordu. Üstelik onlarla ilgilenen bir doktor bile yoktu. Tanı ve tedavilerini hemşireler üstleniyor, eksik tedavi uygulanıyordu. İlaçları düzgün muhafaza edilemiyor ya da eksik ilaç veriliyordu. Çünkü o da bir gelir kapısıydı. Hastanedeki ilaçları satarak da kazanç elde ediyorlardı. Zamanında küveze konulmadığı için beyin kanaması geçiren, yeterli beslenemedikleri için engelli kalan bebekler de oldu. Hastaların raporlarını ise bilgisayarlarında oluşturdukları şablonlara rastgele değerler girerek sahte belgelerle oluşturuyorlardı. Her yalanın elbet bir gün ortaya çıkacağı gibi bu koca yalanlar da yerini gerçeklere bıraktı. Ama o gerçekler çok can yakıcıydı. Mağdur ailelerin şikayetleri arttı. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün özel hastanelerin denetiminden sorumlu bir doktorun Ocak iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne yaptığı başvuruyla da düğmeye basıldı. Doktor T E, bazı özel hastanelerde doldurulması gereken yeni doğan yoğun bakım üniteleri defterlerinin boş bırakılması, bebeklerin dosya üzerinde gösterilen sağlık durumlarıyla fiili sağlık durumlarının uyuşmadığını fark etmesi üzerine olayın üzerine gitti. Soruşturma on dört ay sürdü. yedi ay teknik ve fiziki takip yapıldı. Şüphelilerin telefonları dinlendi. Şahısların bebeklerin ölümüne dair korkunç konuşmaları ortaya çıktı. Gözlerinin önünde ölen bebekleri son derece soğukkanlılıkla birbirlerine anlatıyorlardı. Olayda on dokuz özel hastanenin adı geçiyordu. Şüpheliler hakkında yürütülen soruşturma kapsamındaki iddianame tamamlandı. Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu uzmanlarının raporunda ihmale bağlı ölümler işlendiği, bebeklerin yüzde doksanının yaşam hakkının ellerinden alındığı, bunun bir pasif ötenazi olduğu ve dolayısıyla kasten öldürme suçuna girdiği açıklandı. kırk yedi kişiden yirmi ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Suç örgütünün elebaşı Doktor Şüpheli Fırat Sarı ile Doktor Şüpheli İlker Gönen'in on kez kasten öldürmenin ihmali davranışla işlenmesi, nitelikli dolandırıcılık, suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve on bir kez uygulanmak üzere resmi belgede sahtecilik suçlarından toplamda yüz yetmiş yedi yıl altı aydan beş yüz seksen iki yıl dokuzar aya kadar hapisle cezalandırılmaları talep edildi. Öte yandan elebaşı Fırat Sarı hakkında Anayasa Mahkemesi'nin iki bin yirmi iki tarihli bir kararı da ortaya çıktı. Karara göre Sarı'nın bin dokuz yüz doksan sekizde P K K üyeliğinden on iki yıl kesinleşmiş cezası olduğu, iki bin üçte topluma kazandırma yasasıyla cezasının iki yıla indirildiği ve daha sonra doktorluğa geri döndüğü ortaya çıktı. Bebeklerin ölümünden sorumlu tutulan Fırat Sarı, daha önce bebekleri nasıl yaşattıklarını bir programda böyle anlatmıştı.
Yeni doğan yoğun bakım üniteleri. Yaşamını devam ettirmesi için desteğe ihtiyacı olan, hani anne kucağı dışında, anne sütü dışında desteğe ihtiyacı olan bebeklerin kaldığı yer.
Anladım. Anladım.
Ayrıca yüz on iki Acil Çağrı Merkezi ambulans şoförü Gıyasettin Mert Özdemir'e yüz seksen yıldan beş yüz seksen dokuz yıl dokuz aya kadar hapis istendi. Diğer şüpheliler hakkında da benzer suçlardan hapis cezaları öngörülen iddianamede ayrıca malen sorumlu olarak belirtilen hastaneler ve hastanelerin bağlı olduğu şirketler lehine dolandırıcılık suçu işlenerek maddi menfaat temin edildiğinden tüzel kişilere özgü güvenlik tedbiri uygulanması, hastanelerin ve şirketlerin kapatılıp mal varlıklarına el konulmasına karar verilmesi talep edildi. İddianame gönderildiği Bakırköy yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce değerlendiriliyor. Öte yandan dosyanın soruşturma evresinde çalışan savcı Y E'yi Büyükçekmece'deki makam odasında tehdit ettiği ortaya çıkan, savcıyı ve ailesini suikastle tehdit eden kişilere yönelik yürütülen ayrı soruşturmada Jandarmanın gözaltına aldığı on iki kişiden dördü serbest bırakılırken sekiz şüpheliden beşinin tutuklandığı, üçünün de haklarında adli kontrol kararı çıkarıldığı öğrenildi.
Saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye? Yani mevzu burada farklı. Anlattığım adından, WhatsApp'ından, durumundan, ailenden, her şeyden haberleri.
O isimlerden kendisini müsteşar olarak tanıtan Kemal isimli şahsın bir medikal şirketinin olduğu tespit edildi. Şahsın bebeklerin ölümünde bir bağlantısı olabileceği ihtimali değerlendirildi ve Bakırköy Cumhuriyet Savcılığı'nın olay ve kişi hakkında inceleme başlatılması yönünde talimat verdiği ortaya çıktı. Müsteşar Kemal'in isminin örgütlü çetenin büyük dosyasında yer alabileceği öngörülüyor. yirmi bir şüpheli bebek ölümü yakın merceğe alınarak Sağlık Bakanlığı'nın tüm yeni doğan yoğun bakım ünitelerini incelemesinin söz konusu olabileceği de değerlendiriliyor.